Arkadaşlar şu an 18.100 takipçimiz var. Görüyorsunuz, gene bir F5 atıyorum. Ve 22.400 takipçi olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içinde sadece ücretsiz bir siteyle kastık bunu çok kısa süre içinde. Sizler de yapabilirsiniz. Videoda gösterdiğim taktik de çok. Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlere efsane bir Instagram takipçi hilesi göstereceğim. Çok kısa süre içinde çok sağlam şekilde takipçi kasabilirsiniz. Sadece bu videoda mesela çok kısa süre içinde 10.000 takipçi kasacağız. Ücretsiz şekilde arkadaşlar. Bunun bir sınırı yok. İstediğiniz kadar takipçi kasabiliyorsunuz. Şimdi sizlere her şeyi detaylı şekilde göstereceğim ve çok sağlam taktikler de vereceğim. Ama videoyu kesinlikle dikkatlice izlemeye çalışın. Bir hata falan yaparsanız hesabınız engellenir arkadaşlar. Dediğim şekilde yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar son videolarımı görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız bu tarz videoları ilk olarak izleyebilirsiniz. Evet, şimdilik videoya geçebiliriz. Arkadaşlar siteye buradan giriş yapıyoruz. Ben linki falan açıklamaya ekleyeceğim. Baya sağlam bir site. Her saat 200 kredi veriyor. Zaten şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere. Evet, yan hesabımızla giriş yapıyoruz. Bu detay çok önemli arkadaşlar. Yan hesabımızdan giriş yapıp takipçileri asıl hesabımıza atacağız. Böylece zaten bir sıkıntı gelirse yan hesaba gelir. Evet, buradan hangi hesap olduğunu da seçiyoruz. Şu an bir 30 saniye bekleyecek. Burada yazıyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi giriş yaptık. Baya şeyler var. Takipçi kredimiz 200 arkadaşlar. 200 takipçi atabiliyoruz her dakika. Her dakika dediğim 30 dakikada bir yenileniyor. Bir dakika. Takipçiler için krediler her saat. Aynen. Saatte bir yenileniyor arkadaşlar takipçi kredisi. Bu arada kaydetme biner adet var. Baya keşfete düşürür bu panel. Kim keşfete düşmek istiyorsa kullansın bence bu paneli. Evet, şu an kullanıcı adı. Kime atalım takipçi? İlk yorum atan bir takipçimiz vardı. Bu takipçimizi atacağız. Şu an takipçisine iyi bakın. 523 takipçi. Gene F5 atıyorum. 523 takipçi. Evet, kullanıcı adı bölümüne geçiyoruz. Sadece kullanıcı adı. Şimdi de buradan da giriş yaptık arkadaşlar. Bu arada fotoğraf eklemeyi unuttum. Siz kesinlikle ekleyin. Böylece krediniz daha fazla geliyor. Evet, kullanıcı adını girdik arkadaşlar. Şu an buraya yollamak istediğimiz takipçiyi giriyoruz. 200 yazıyoruz. Çünkü 200 kredimiz var. Kaç krediniz varsa yazabilirsiniz. Öyle gelir arkadaşlar. Bir de fotoğrafınız varsa hesabınızda daha fazla gelir takipçi. Bu önemli bir detay. Fotoğraf eklemeye çalışın. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler gelmeye başladı. Şimdi o hesaplardan takipçi yollarken arkadaşlar biz vakit kaybetmeden bu hesapla da giriş yapalım hemen. Gene takipçi yollayalım.
Arkadaşlar şimdi buradan da girdik gördüğünüz gibi bunun sınırı yok. İstediğiniz kadar hesaptan girip asıl hesabınıza takipçi atabilirsiniz. Şimdi bunu da atmış olacağız. Videoyu durdurmuştum. İki kere daha takipçi yolladım. Şimdi F5 atıyorum. Bakalım takipçisi kaç olmuş. Siz de isterseniz sayfasına girip kontrol edebilirsiniz gene son takipçisini. Düşme falan fazla bir olmuyor. Çünkü çoğu gerçek veya yan hesap ama düşme olabilir yani. Örneğin 1000 takipçi istiyorsanız 1400 takipçi falan yollarsınız. 400 düşer, 1000 kalır. Bu mantık arkadaşlar. F5 atıyoruz şu an. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 1535 takipçi olmuş. Kendisine de selamlar buradan. Şimdi sıra kendimizde arkadaşlar. Şu an kendime 5000 veya 10.000 adet takipçi atacağım. Aynı yöntemle çok kolay bir şekilde. Daha size keşfet olaylarını da göstereceğim. Onu da deneyeceğiz. Ve bu videoda farklı bir panel daha göstereceğim. O da ücretsiz. O da çok sağlam bir panel arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyorum kasmaya. Evet, şu an gene siteye girdim yan hesabımla arkadaşlar. Yan hesap dolu. Açın yan hesapları, istediğiniz kadar takipçi yollayın. Şöyle kullanıcı adını giriyorsunuz. Kullanıcıyı bul yapıyorsunuz ve takipçileri yolluyorsunuz. Arkadaşlar şu an serinin 19. hesabına girdim. Burada gördüğünüz gibi takipçi yollamaya devam ediyorum. Videoyu durdurmuştum. Şimdi gene yollayacağım bir süre daha. Gene durduracağım videoyu. Bakalım kaç takipçi olacağız bu videoda. Dediğim gibi ücretsiz takipçi hilesiyle 100.000 takipçiye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Siz de istediğiniz kadar yapabilirsiniz bu hileyi. Evet, kullanıcı adımızı girmemiz gerekiyor. 17.400 takipçim var. F5 atıyorum. Takipçiye iyi bakın. Ve 17.900 takipçi oldu. Bildirimleri de görüyorsunuz. Şu an gene devam ediyorum kasmaya. 100.000'e doğru gideceğiz. Arkadaşlar şu an 18.100 takipçimiz var. Görüyorsunuz gene bir F5 atıyorum. Ve 22.400 takipçi olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içinde sadece ücretsiz bir siteyle kastık bunu. Çok kısa süre içinde. Sizler de yapabilirsiniz. Videoda gösterdiğim taktik de çok önemli. Arkadaşlar şimdi farklı farklı özelliklere de bakabiliriz. Bu arada takipçi kredisini görüyorsunuz, 200 olmuş. Az önce bu hesaptan da yollamıştım. Ben şu an kredisi yenilenmiş bir saat geçtiği için. Her saat takipçi kredisi yenileniyor arkadaşlar. Çok sağlam takipçi kasabilirsiniz bu ücretsiz siteyle. Evet, şimdi görüyorsunuz bu arada bu detayı da göstereyim. Hangi hesapla takipçi yollarsanız o hesap başkalarını da takip eder. Örneğin bu hesap 100 kişiyi takip etmiş mesela, şu an görüyorsunuz. İşte bir yandan iyi tarafı bu arkadaşlar. Yan hesaplarla yollayacaksınız takipçiyi. Sizi hem gerçek hem yan hesaplar takip edecek. Siz kimseyi takip etmeyeceksiniz. Yan hesabınız başkalarını takip edecek. Mesela sizin takip ettikleriniz varsa sizi takip etmeyen gene asıl hesabınızla giriş yapabilirsiniz bir 5 dakikalığına.
Şu an gördüğünüz gibi 100 kişi sadakatsiz çıktı. Yani bizi takip etmiyor. İşte asıl hesabınızdan böyle takibi bırak yaparsınız hızlı bir şekilde. Saniyeler sürüyor arkadaşlar. Saniyeler içinde tüm hesaplardan takipten çıkarsınız. Ve ardından şifrenizi değiştirebilirsiniz. Hesabınızın bu panelle alakası kalmaz. Ama takipçi gönderme işlemlerini falan yan hesaplardan yapmaya çalışın. Sizin için daha iyi olur. Bu sefer fotoğraf ekledim hesaba. Fotoğraf ekleyince takipçi sürekli daha fazla gelir. Gene kullanıcı adını kopyalıyorum. Bu sefer size ikinci siteyi gösteriyorum. Bu sitede her 30 dakikada bir ücretsiz kredi yenileniyor yani. Diğerinde bir saatte, bunda 30 dakikada bir yenileniyor. Evet, şimdilik giriş yapıyoruz. Giriş uzun sürebilir. Burada belirtmişler. Gördüğünüz gibi bu panele de giriş yaptık. Bu panel de bayağı iyi. Burada da 100 takipçi kredisi veriliyor. Ben bunu da açıklamaya linke koyacağım. Bunu da kullanabilirsiniz. İkisini bir arada kullanırsanız zaten garanti keşfettesiniz arkadaşlar. Kaydetmeyi çok sağlam atıyor. Diğer panel 1000 adet atıyor. Bu panel 500 adet atıyor. Evet, kullanıcı adı bölümüne gene geçiyoruz kullanıcı adımızı. Ve kolay bir şekilde yollayacağız takipçileri. Bu sefer bir de like falan da atalım. Diğerlerini de denemiş oluruz. Takipçi sayısı istediğiniz kadar geçin arkadaşlar. Yani ne kadar krediniz varsa o kadar geçin bu krediyi. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar başladı şu an. Daha şimdi başladı. Ortalama bir 2 dakika falan sürüyor takipçi gönderimi gene. Zaten çoğunda aynı, bir dakika. Şöyle bir giriş yapalım. Evet, şu an görüyorsunuz arkadaşlar takip edenleri. Gene bir 100 bildirim gelmiş. Bu da en önemli detaylardan biri. Burada görüyorsunuz bu özellik ile fotoğraflarınızı başkalarına kaydettirebilir. Bu sayede keşfete düşebilirsiniz. Zaten keşfete düşerseniz herkes görür. Çok sağlam şekilde takipçi falan kasarsınız arkadaşlar. Şimdi gene yan hesabın takip ettiği birinin fotosunu kopyaladım arkadaşlar. Gönderi URL'sini. Buraya geçiyorum ve gönderiyi bul yapıyorum. Ve kaydetme sayısını arkadaşlar kaç krediniz varsa o kadar yapıp gönderimi başlat yapıyorsunuz. Bu olay da bu kadar basit yani. Evet, şu an gönderimi başlattık. Gene bu da takipçi olayı gibi arkadaşlar. Bir iki dakika sürebilir veya 3 dakika, belli değil. Gerçi bu 500 olduğu için biraz daha fazla da sürebilir. Evet, şu an arka planda da bırakabilirsiniz böyle. Evet arkadaşlar, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapamadığınız bir şey olursa falan yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışayım.